Selamünaleyküm sevgili dostlar. Kumsaati Hanem Seyyah'tan sevgiler. Zigana'ya geldik. Zigana'nın zirvesindeyiz. 2200 rakımlı yerdeyiz. Şimdi Limni Gölü'ne gideceğiz. Limni Gölü'ne gitmek için şu anda kar var. ATV'nin önünde aparat var. Önünde aparatı olan ATV ile yola çıkıyoruz. Buradan ileriye normal araçla gitmek artık imkansız. ATV önünü açacak. Arkadan da diğer araçla geleceğiz. Buradan devam edeceğiz. Hava gerçekten çok soğuk, çok sert ama mükemmel bir havası var. Oksijen anlamında söylüyorum. Eğer buraya gelirseniz ki gelin mutlaka, bu mevsimde çok güzel oluyor. Şu anda Kasım ayındayız. Kasım, Aralık gibi müthiş. Aynı zamanda burada ileride kayak yapabileceğiniz bir yer var. Çok güzel de bir tesis var burada. Şimdi Zigana'nın zirvesinden Limni Gölü'ne doğru yolculuğumuz devam ediyor. Bir bakalım buranın hikayesi nasıl olacak. Hadi bakalım videomuza geçelim.
Ama istersen karşıda şey yapalım, oradan o yana devam edelim.
Olur. Gittiğimiz her yerin aslında bir hikayesi var. Buranın da kendine göre bir hikayesi var. Muhteşem bir doğası var Zigana'nın. 2200 rakımlı yerdeyiz şu anda. İleride kayak yapmayı sevenler için de bir kayak merkezi var. Aynı zamanda kampçıların da vazgeçilmez bir yeri. Limni Gölü'ne doğru gidiyoruz. Limni Gölü'nü gerçekten merak ediyorum. Daha önce görmediğimiz bir yerde Limni Gölü. Şimdi bu sert coğrafyada bu ayda hep beraber Limni Gölü'ne doğru yolculuğumuz devam etsin. Burada bir maden suyu var değil mi?
Evet, acı maden suyu doğal su.
Acı maden suyuna doğru gideceğiz.
Evet.
Soğuktan konuşamıyorum. Şimdi binelim bir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.
Biraz aksiyonlu bir parkurumuz olacak.
Evet.
Hazırsak çıkalım.
Hadi hazırız. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Aksiyonlu bir parkura doğru gidiyoruz. Bayağı bir aksiyona gireceğiz herhalde.
Aynen, aksiyonumuz olacak.
Şurada Karaca Mağarası var.
Evet.
Buradan devam ediyoruz değil mi? Şimdi bu maden suyuna böbreğe mi geliyormuş maden suyu?
Evet, buradan devam ediyoruz. Evet, böbrek taşına iyi geliyor.
Bu ilk kar mı?
Bu yok, bu ikinci karımız.
İkinci kar mı?
Evet, buradan maden suyuna direkt geçiyoruz.
Evet, aşağı doğru iniyoruz. Merak ettim. Yani şurası mı?
Evet.
Normalde yazın burada herhalde sıra olur değil mi?
Tabii burada kuyruk oluyor.
Yazın Evet.
Arabalarla gelip su almak için burada sıra bekleyenler var.
Evet. Orası burası. Şimdi temizlik saygı işidir. Geleceğimizi kirletmemek için lütfen çevremizi temiz tutalım. Güzel yazmışlar. Bir aşağı doğru bir inelim bakalım.
Evet, böyle direkt.
Haydi Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Abi çok iyiydi. Şimdi bu maden suyu mu abim?
Evet, bu direkt maden suyu olarak doğal akıyor oradan.
Maden suyu. Bir içeyim bakalım bu maden suyunu. Nasıl bir şeymiş? Gerçekten maden suyumu göreyim. Bakalım maden suyuna. Bismillahirrahmanirrahim. Abi bildiğin maden suyu ya. Çok iyi be. Vay be. Allah Allah. Mükemmel. Eğer bu bölgeye gelirseniz sevgili dostlar mutlaka buraya gelin, buraya uğrayın. Bu sudan için yazın kuyruk oluyormuş. Kışın tabii kimse olmadığı için biz buraya geldik arkadaşımla beraber. Offroad yaparak geldik. Çok güzeldi. Bu suyu mutlaka için, bu suyun tadına bakın. Şimdi biz etrafı da bir çekip ondan sonra dönüşe geçeceğiz. Şişelerimize doldurduk. Şimdi zirveye doğru daha yukarı çıkıyoruz değil mi?
Evet, şimdi daha yukarıya gidiyoruz.
Hadi bakalım. Buradan mı döneceğiz?
Buradan yukarıya.
Yukarıya. Birazdan drone'la da göstereceğim burayı size. Gerçekten müthiş.
Şimdi offroad'umuzu yaptık, dönüyoruz.
Evet.
Mükemmel bir deneyimdi. Teşekkür ederim.
Rica ederim her zaman.
Şimdi aşağı doğru gidiyoruz. Uzun bir yoldan sonra Limni Gölü'ne geldik sevgili dostlar. Limni Gölü'nü şimdi yukarıdan da göstereceğim sizlere. Buraya geldiğiniz zaman piknik yapabileceğiniz yerler var buralarda. Tabii özel bir işletme. Fiyatının ne kadar olduğunu bilmiyorum. Artık siz varlığa darlık olmazmış biliyorsunuz. Benim gibiyseniz eğer elinize yanınızda kumanyanızı getirip orada <laughs> yiyip içebilirsiniz. Dışarıda tabii, içeride değil. Şimdi içeri doğru bir girelim bakalım. Limni Gölü nasıl bir yermiş? Gerçekten doğanın ortasında mükemmel bir yer. Burayı anlatmaya, tasvir etmeye kelimeler kifayetsiz. Yani oksijen zehirlenmesine de maruz kalabilirsiniz. Şimdi içeriye doğru, Limni Gölü'nün yanına doğru bir gideyim bakalım. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Merhaba, hoş bulduk. Şimdi şuraya bakalım şöyle bir. Bakın pikniğinizi yapabiliyorsunuz burada. Yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Çaylarınızı burada içebiliyorsunuz. Burada çok güzel kazlar, ördekler vesaire var. Yani Limni Gölü gelinmesi, görülmesi gereken bir göl gerçekten. <laughs> Tehlikeyi gördüler. <laughs> Harika, müthiş.
Sevgili dostlar, çok güzel bir duadan sonra Limni Gölü'ne geldik. Limni Gölü çok güzel bir konumda. Buraya mutlaka gelin, burayı görün. Oksijen o kadar güzel ki burayı sizlere anlatamıyorum. Dediğim gibi kelimeler kifayetsiz. Bizler yeni rotalarımıza giderken sizleri bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kumsaati Hanem'de kalın. Allah'a emanet olun.